23 Nisan satranç turnuvası 10 yaş altı. Arkadaşımız kurada ikinci olmuş ama birinciliği paylaşıyorlar. Yani birinciymiş, kurada ikinci çıkmış. 13'ün 3B sınıfından Alkan Akçay, gel bakalım. Evet, Alkan Akçay 3B sınıfından 10 yaş altı turnuvada birinci oluyor. Tebrik ediyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz. Geleneksel Türk Okçuluk Federasyonu'nun düzenlediği PUTA, yani bu bireysel demek, PUTA bölge elemelerinde 10-11 yaş minik erkekler kategorisinde ve bölge birinciliği elde etmiş arkadaşımız. Evet, 4E sınıfından Ege Şendur. Gel bakalım Ege. Arkadaşımız şimdi Konya'da yapılıyor bu turnuva. Türkiye şampiyonasına katılacak. Samsun'da yapılacak olan Türkiye şampiyonasına katılacak. Evet. Arada 102'ymiş. Biz 127 kişi kan bağışında bulundu. Aradaki fark 25 kişi. Evet, demek ki bundan sonraki süreçte bizim rekorumuzu bir gene biz kırarız. Bu duyarlılık için herkese sonsuz teşekkür ediyoruz. Gerçekten onurlu. Biz de verdik kanımızı, inşallah ihtiyacı olan insanlara şifa olur diyoruz. Tabii burada çok emek veren sınıflarımız var. Kupayı kaldırın bakalım. Evet, şampiyon 3C sınıfı diyoruz. Evet, kan bağışının şampiyonu 16 kişiyle 3C sınıfı.